Türkiye kadar başka ülkelerde Soma'daki maden kazası yüzünden yastaydı. Burası Yunanistan. Başkent Atina'da Soma'da meydana gelen kaza protesto edildi.
Yürüyüşün burada sonlanacağını söylüyor. Bunun bir insanlık görevi olduğunu.
Maden kazasında hayatını kaybeden işçi aileleriyle işçilere destek mesajının verildiği gösteride Başbakan Recep Tayyip Erdoğan protesto edildi. ABD'nin New York şehrinde borsanın bulunduğu Wall Street'te çok yakın olan Bowling Green Park'ta Türk bayrağı ABD bayrağıyla birlikte yarıya indirildi. Her yıl geleneksel olarak Türk Günü ve Festivali yürüyüşü etkinlikleri kapsamında düzenlenen bayrak çekme töreni bu yıl Soma'da hayatını kaybedenlerin anısına düzenlendi. Almanya'da bulunan tüm Türk temsilciliklerinde Soma'da hayatını kaybeden madenciler için anma törenleri düzenlendi. Berlin Başkonsolosluğu'nda gerçekleştirilen törene çok sayıda gurbetçi vatandaşımız katıldı. Birçok vatandaşın tören esnasında gözyaşı döktüğü gözlendi. Törende madenciler için saygı duruşunda bulunuldu, dualar okundu. Brezilya'nın São Paulo şehrinde bulunan az sayıdaki Türk vatandaşı Türk konsolosluğunda bir araya gelerek Soma'da ölen işçileri andı. Bayrakların yarıya indirildiği konsoloslukta bir araya gelen vatandaşlar anma töreni sonrası açılan taziye defterine mesajlarını yazarak duydukları acıyı kaleme aldı.